Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 1 Ekim Çarşamba günü bugün açtım fincanınızı. Başaklar. Şöyle görün siz de. Karma karışık duygularınızdan arınıyorsunuz artık. Büyük bir mutluluk gelecek hanenizin içine. Birini görmeye gideceksiniz ama moralsiz biri. Enerjisi düşük. Moralsiz bir kişiye bir moral vermeye gideceksiniz. Uzun yıllardır görmediğiniz bir kişilerle bir araya geleceksiniz. Hazır malın mülkün üstüne oturalım diye de bekleyen bir erkek yüzü çıktı. Hazır gelsin, yiyelim, içelim, gezelim, lüksleşelim istiyor. Çalışmayı hiç bırakmamışsınız. Yani çalışmak sizi biraz daha rahatlatıyor psikolojik olarak. Kafanızı dağıtıyor. Hem cebinizi rahatlatıyor hem kafanızı rahatlatıyor. Her işi beğenmeyen de bir erkek yüzü çıktı. Genç bir erkek yüzü. Yani her böyle bir söylenen bir işte çalışacak bir kişi değil. Güzel bir iş bulacak ama birileri vesile olacak. Aile dostları. Kalbi pırıl pırıl bir talibiniz var. Hem ailesi iyi hem kendi iyi. Kendi oyunları kendi ayağına dolanmış bir bayan yüzü çıktı. İkili oynamanın hani bedelini ağır ödemiş. Bu tarafla çıkmış gezmiş, bu tarafı maddi yönden kullanmış ama kazanan bu taraf, maddi yönden kullanılan kişi. Direkt istemeye gelmişler. Hayırlı bir iş gerçekleşiyor. Ayağına dolanmış. Bu taraftan zaten isteme gibi ciddiye dökülecek bir şey yok. Ne iş var ne de düğün nikah yapacak para var. Dedikodularının içinden sıyrılıp çıkacaksınız artık. Sakinlik size iyi geliyor.
Sizden uzaktan uzağa bir para istiyorlar ama vermeyeceksiniz artık. Bu aileniz olabilir, kendi kan bağınızda olan birileri olabilir. Çok da büyük paralar kazanmıyorsunuz ama yani oradan bir telefonla bir para istiyorlar sizden. Yeter artık dediğiniz noktadasınız. <coughs> Yani kendinizi artık kullandırmayacaksınız. Bazen kendinizi çok şanslı hissediyorsunuz. Bazen de hiç şanslı hissetmiyorsunuz. <clears throat> Ne zaman ki kendi hanenize geçtiniz, rahat edeceksiniz. İçiniz içinizi kemiriyor gibi. Yani içiniz içinizi kemiriyor sizin. Soramadıklarınız, konuşamadıklarınız. O nikahı gurur meselesi yapmışsınız. O kadar beraber mi yaşadınız? Yıllarınız beraber mi geçti? Ama o nikah kıyılmadığı için gurur meselesi olmuş size. Çünkü çevrenize, akrabalarınıza, ailenize söylemişsiniz. Bu kişiyi bilen çok kişi var. Ama istemeye gelecek diye veya evlenecekler diye biliyorlar ama öyle bir şey yok ortada. Kendi kendinize anlatmışsınız. Sonra da çok pişman olmuşsunuz. Kolay kolay da kimseyi sevemiyorsunuz. Kalbiniz ısınmıyor. H harfine dikkat edin. Baş harfi H harfi. Yani kandırılmamak için. Bir erkek yüzü çıktı. H harfi var. Çok telefon görüşmeleri yapacaksınız. Bir evraktan dolayı tıkanıklık yaşıyorsunuz. O evran gelmesi 2 ayı bulacak. O evrak gelmiş olsa hayatınız değişecek. Ama daha gelmemiş, bekliyorsunuz, 2 ay var. Acıların en büyüğünü yaşatmışlar size. Kendi kan bağınızdaki olan kişiler. Yani aslında bir düğün yapacaksınız ama yapma niyetiniz yok. Neden yapacaksınız? Hayrına yapacaksınız. Gösteriş için değil. Yani böyle bir şahşalı bir şey değil de yani hayrına hani böyle yemek verirsiniz, mevlüt yaparsınız ya, aynı onun gibi böyle bir şey yapacaksınız. Aklınızdan bir şeyler geçiyor. Gösteriş için değil yapacağınız hamleler. Yanlış anlaşılmasın diye de bazı ince noktalarını kendiniz ailenizle görüşerek ilerleyeceksiniz.
S harfi çıkmış sizi düşünen. Ş harfi isminde, soy isminde ya da S ya da Ş. Siz bir anda böyle sakin bir hayata geçiş yapacaksınız. Köy gibi bir yere, yani ilçe gibi bir yere, tek tük evler var böyle. Ya çiftçilik ya böyle bağ bahçe işi, sakin olan ortamı seviyorsunuz siz. Yüz yüze gelmek istemediğiniz kişilerle mecburiyetten yüz yüze geliyorsunuz. Bir mesaja şok olmuşsunuz. Bir mesaj gelmiş ama o mesaj sizi şok etmiş. Sizi kendine doğru çekmek isteyen kişiler var. Kimsenin yönetmesine müsaade etmeyeceksiniz kendinize. Çünkü kendine doğru çekmek istiyorlar sizi. Kendi menfaatleri için. Biri size teşekkür edecek. Yani ufak bir şeyini çözeceksiniz. İşini ya da bir sorununu size teşekkür edecekler. Çift A harfi hayırlı bir iş için doğru size doğru geliyor. Çift A harfi konuşmalar olacak. Ayrılığa kadar gelip gelip tekrardan toparlıyorsunuz. Ayrılığa kadar gelip gelip tekrardan toparlıyorsunuz. Toparlayacaksınız. İyi güzellikler önünüze serilecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.